Oyunumuzun ismi Örüntü. Altı tuğlalarımız yerlerde. Oyunu oynatacak olan kişinin elinde bir teb oluyor. Tebi vururken bütün oyuncular etrafta yürüyorlar. Yürürken de eğer teb hızlıysa hızlı yürüyorlar, yavaşsa yavaşlıyorlar. Tebi çalmayı bıraktıktan sonra herkes kendi grubunun örüntüsünü yerden altı tuğlasını alıyor ve örüntüyü bitirmeye çalışıyor. İlk kendi örüntüsünü bitiren de oyunu kazanıyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 3 grubumuz var ve oyunumuz başlıyor. Yürü yürü.
Benim telefon sonra.